Herkese selam arkadaşlar. BİNPİN kanalının bir yeni videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar sesim yankılı geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Mikrofonum o kadar iyi değil. Yani abone olun. Böyle kanalı büyüteyim. Daha iyi mikrofonlar ve ekipmanlar gelir arkadaşlar. Arkadaşlar ee, son zamanlarda attığım videolara pek fazla izlenme ve beğeni gelmiyor. Bu biraz üzdü. Arkadaşlar her neyse konuya geçeyim, yani videoya geçeyim. Arkadaşlar bugün Multi Theft Auto yani G T A San Andreas Online oynayacağız. Ee, arkadaşlar G T A San Andreas Online bayağıdır varmış, yani bir beş altı yıldır falan varmış. Ve bundan benim daha yeni haberim oldu. Arkadaşlar bugün işte bir sunucuya gireceğiz. Sizde yani videoyu çekmeden önce de bir kere girmiştim. Sunucuya girip bakacağız neler var. Yani G T A San Andreas'tan ne değişik. Yani size onları göstereceğim. Hemen bağlan son oynananlar. Anadolu Gaming'e girelim. Arkadaşlar bayağı araba çeşitliliği var. Böyle B M W olsun, Mercedes olsun, büyük markalar ve e, bayağı yani Türkiye'de olan bütün arabalar var yani, onu diyeyim. Tofaş'ından tutun Doblo'suna kadar bir sürü araba. Şimdi arkadaşlar biz bu giriyor, indirme süreci filan girsin hemen. Zaten arkadaşlar daha önce de e, şey videoyu çekmeden önce de girdiğim için hızlı girecek. Ha bir de arkadaşlar e, bu girerken size şunu söyleyeyim. Arkadaşlar daha önceden Lanetli Bebek diye bir video çekmiştim. Bundan önceki video değil, bir önceki video arkadaşlar. Arkadaşlar önerdiğiniz korku oyunları falan varsa öneriyi açayım, yani yorumlarda e, söyleyebilirsiniz. Ha giriyor. Giriş yap. Arkadaşlar girdik. Normal C J. Bulutlara ne olmuş ya böyle kara kara. Neyse. Arkadaşlar böyle. Bakın burada mesela bir araba var. Arkadaşlar bakın bu hangi araba? Bir bakın şöyle. Ford Courier değil mi bu? Of o değil de. Lan yavaş ezme beni. Arkadaşlar o değil de yani güzel modifiye etmemiş mi? İnsan içini merak ediyor. Her neyse arkadaşlar biz şimdi e, ben şimdi size şunları göstereceğim. Buradan biraz uzaklaşacak yoksa bize sıkabilir. Arkadaşlar size şunu göstereyim. Arkadaşlar F bir, F birden menü açıyoruz. Arkadaşlar burada e, intihar var. Animasyonlar, temel eşyalar, şunu boş verin. Neon, yürüyüş stili, C J kıyafet, karakterler filan. E, araba buradan oluşturuyoruz. Arkadaşlar F ikiden silah satın alabiliyoruz. Satın alalım hatta size göstereceğim. Yetenek de alabiliyoruz. Kaslı olabiliyoruz. Zırh, can. Arkadaşlar buradan lazer, e, lazeri aç. Lazer, lazer rengini belirleyebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bir bakalım. Aa güzel. Bayağı güzel. Silahlar da bir yenilenmiş gibi. Tam göremiyorum aynen. Arkadaşlar silahlar da yenilenmiş. Her şey yenilenmiş arkadaşlar. Bayağı güzel olmuş. Bu arada arkadaşlar bu oyunda e, size şunu söyleyeyim. E, arkadaşlarınızla birlikte oynayabiliyorsunuz. Bir dakika. Şu ışıklar patlıyor mu merak ettim. Yok patlamıyor.
Arkadaşlarınızla birlikte arkadaşlar sunucuya girebiliyorsunuz. Hatta sunucu bile kurabiliyorsunuz. Tabii arkadaşlar böyle yazılımcıysanız filan. Ben de tam bilmiyorum ama yani arkadaşlar bunların hepsini yapabilmek için bayağı uğraşmak gerekiyor. Mesela bu odanın sahibinin adını bilmiyorum. Ama yani bayağı uğraştığını söylemem gerekiyor. Arkadaşlar F bire girip bir araba oluşturalım istiyorsanız. G T A araçları var. Abi G T A araçlarına da mod, mod eklenmiş ama biz Anadolu Fernom araçlarına öyle bir bakalım. Audi A altı var. Ya abi sen de bir gider misin ya? Ya tamam anladık, güzel arabam var, basıp git ya. Arkadaşlar bekleyin, Audi A altı aldık, bir binelim. Ya ne diyorsun abi ya? Rahat bırak. Arkadaşlar ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar şey de gelmiş. Neydi ismi? Hız göstergesi falan her şey gelmiş. Bayağı güzel yapmışlar. Arabanın orijinal sesini bilmiyorum arkadaşlar. Audi A altının olduğunu daha da yeni öğreniyorum. Daha yani bayağı güzel yapmışlar. Şimdi arkadaşlar Audi A altı var. Size bütün arabaları değil de yani arabaları böyle göstereyim. Audi Q yedi, Audi R sekiz. Arkadaşlar Audi'nin Audi'de var ya böyle hayran olduğum araba bu. R, R S beş Sport, B M W, B M W M beş F on var. B M W F otuz var. Bu da hayran olduğum bir araba arkadaşlar. E otuz var. E otuz dokuz yeni var. B M W E altmış son zamanların popüler arabası. B M W M beş E F doksan, B M W M dört, Bugatti Sport. Arkadaşlar o değil de bunlar Bugatti falan hep dandik yapıyor. Birkaç tane daha sunucuya girdim. Yani söyleyeyim. Aga Fiat Doblo var. Honda Civic var. Honda S iki bin var arkadaşlar. Honda S iki bin. Sonra arkadaşlar Mazda var. Var da var. Mercedes A M G T var. E altmış üç var. Nissan G T R var. Nissan üç yüz yetmiş Z var. Ha, arkadaşlar Porsche var. O değil de arkadaşlar çoğunlukla Türklerin kullandığı arabalara geçiyorum. Renault Silo var. Renault Megane var. Ee, Rolls. Arkadaşlar Tofaş Doğan var. Tofaş Doğan Selex var. Kartal var. Ha, Tofaş Murat var. Toyota. Toyota G T. Toyota Supra. Toyota Supra M K beş. Volkswagen Passat. Volkswagen e, Car mı? Öyle bir şey varmış arkadaşlar. Polo. Ticari araçlarda arkadaşlar çekici. Ankara otobüsü var. Ankara otobüsü. E, Volvo tır. Nissan. Nissan galiba polis aracı yani. Honda C G iki yüz elli Oo arkadaşlar böyle. Arkadaşlar ben şimdi var ya ara, arada bir tane önce e, arkadaşlar önce B M W F otuzu e, bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar, modifiye etmek istiyorum karşınızda. Bir binelim. Asalete bak ya. Of. Da diğer ışık niye öyle şimdi? Arkadaşlar normalde F otuz böyle mi bilmiyorum ama yani böyleyse yorumlara yazın arkadaşlar. Yoksa bu bir oyun hatası mı söylersiniz, tamam mı? Şimdi arkadaşlar e, korna bir susmadı lan. Lan bir sus. Aa, polis sireni varmış ha. Lan sus sus. Ya arkadaşlar bir susmadı gitti ha. Tamam arkadaşlar polis sireni koyuyoruz. Satın al. Kapat. Şimdi arkadaşlar Air. Arabayı biraz basık yapacağım. Da bu arabanın şeyi zaten güzel miydi ya? Tamam arkadaşlar arabanın yüksekliği güzel ya. Aynen bir dakika. Yine de arkadaşlar şey diğer taraf biraz daha düşürebilirim. Bir dakika. Tamam ya. Şimdi arkadaşlar egzoz. Egzoz. Egzoz takamıyor muyuz? Tamam, tamir. Modifiye. Arkadaşlar burada şu nedir bilmiyorum ama taktım. Nitro, Store. Abi yok ya, orijinal jantları daha iyi. Tamam. Arkadaşlar keşke buna şeyi de takabilseydik ya. Ee, rüzgarlık. Plaka. Plakayı kendimiz yapabiliyoruz. Her zamanki gibi arkadaşlar otuz dört. Yani her zamanki değil mi? Ha, benim her zaman kullandığım. Yani her zaman kullandığım plaka. V R T otuz dört V R T otuz dört V R T sıfır iki yirmi yedi. Çok saçma plaka ama neyse olsun. Kaplama, kaplama varmış arkadaşlar da. Ya şimdi kaplamayı oluştur. Oo, yakışıyor mu? Ya yok ya, sıfırla. Tamam, kaplamasız olsun abi. Arabaya kaplama. Ya bu arabaya kaplama yakışmaz. Kamber. Kambere de iyi ya. Yani teker destek, çevir, boya. Boyaması arkadaşlar hangi renk olsun araba? Ee, şey önce renk üç, renk dört. Bir dakika. Re-, öncelikle renk bire girelim. Renk bir. Hah şöyle. Bir dakika. Buralarda olsun. Arabanın rengini nasıl şey yapsak? Heh.
Bu arabaya hangi renk yakışır arkadaşlar? Ben hangi renk yapsam? Sarı yakışıyor daha gerçi buna. Buna sarı renk yakışıyordu. Ama siyah yapsam nasıl yak? Oy, gri de yakıştı ha. Arkadaşlar ben gri yapacağım. Gri bayağı yakıştı çünkü buna. Gri renk. Tamam, sen gri renk ol. Renk e, üç dediği zaman ne oluyor? Tam olarak. Onu da yapayım ama. Bu renk üç, renk dört falan arkadaşlar bunlar ne bilmiyorum. Şimdi direkt farklı renkler yapacağım. Ya normalde arkadaşlar bu renk üç, renk dört falan var ya, bunlar normalde şey olur. Ee, siz söyleyin. Böyle arabanın iç renkleri falan olur ama bunda öyle bir şey görüyor. Far rengi her zaman gibi kırmızı. Gri rengin üzerine kırmızı bir far gider. Jant renkleri, janta, jantın, jantı boyamaya gerek yok. Bir dakika. Farı aç. Ee, hasarsız aç. Ölümsüzlüğü de açalım arkadaşlar. Sonra adamlar gelip saldırmasın. Of. Arkadaşlar araba çok güzel oldu. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Araba hiç bağırmıyor bile. Onu söyleyeyim. Neyse bir gidelim. Kaça basıyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yavaş yavaş yavaş. Bir yere çarpma. Arkadaşlar biz bu arabayı önce bir tamir edelim. Tamam mı? Sonra biz buna şey, hız testi olarak haritada şeye, havalimanına ışınlanalım arkadaşlar. Havalimanı ışınlanma da arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle çift tıklayınca oluyor. Bir de arkadaşlar bu çok yere sürtüyor ya. Ben bunu çok mu bastırdım? Bu kadar da basık yapmadım ya. Lan tamam tamam tamam, yüksel biraz. Lan abi ben niye bunun şeyine karıştım ki? Hadi hadi şu bir şunu da düzeltebilsek. Tamam ya, böyle iyi. Hız testi için son üç, iki, bir bas. En son arkadaşlar iki yüz otuz basıyor. Bu arabayı geçebilecek bir araba olacak mı onu da bilmiyorum. Çarptık. Neyse arkadaşlar B M W F otuzu yani bu haritada pek fazla sevmedim. Normalde, normalde diğer haritalarda bayağı güzel oluyor. iki üç haritaya girdiğimi söylemiştim. Arkadaşlar e, bu arada arkadaşlar yorumlara da yazın. Böyle istediğiniz araba varsa arkadaşlar ben bunun ikinci bölümünü de çekeceğim. İki istediğiniz bir araba varsa o arabayı modifiye edebilirim.
De işte arkadaşlar bundan da modifiye seçenekleri bayağı az. Kornası arkadaşlar ben polis sireni almıştım ama. Ha tamam, bu korna zaten bulunuyor. Tuning. Ha, hadi la tuning de kaldırabiliyoruz. Polis sireni oluştur. Kaldır ay, buna olmadı. Spoiler. Spoiler on iki. Bir oluştur bir bakayım. He tamam, iyi. Ee, egzoz olmuyor. Tamir. Modifiye. Şunu tak. Onu takınca arkadaşlar arabaya bir ağırlık biniyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Bunun da orijinal tekerleri daha iyi. Ee, plaka var zaten plakaya. Kaplamaya gerek kaplamaya gerek var ya. Bu arabaya güzel bir kaplama olur. Of. Arkadaşlar bu arabaya bu kaplama yakıştı. Kamber, teker destek, çevir. Tamam ya. Arkadaşlar biz bunun bir boyasına girelim. Far rengini kırmızı yapalım. Far rengi kırmızı olsun. Gri her zaman ben kırmızı yapıyorum yani arkadaşlar. Baya kırmızı yakışıyor zaten griye. Farları bir açalım. İşte bunda da bir böyle B M W gözü falan olsaydı. Yarış arabası olarak geçiyor gerçek hayatta arkadaşlar bu araba. Bilmeyeniniz varsa söyleyeyim. Yani B M W diyorum işte, Audi R sekizi bilmeyen yoktur diyorum ya bu videoyu izleyenlerin arasında. Neyse arkadaşlar bakalım B M W F otuzu geçebilecek mi? Hadi bakayım. Turboya bas. Aynı hızdalar ya. Of, bayağı iyi gitti. Neyse arkadaşlar o kadar fazla araba şey yapmaya gerek yok. Size daha e, bu videoda zaten ben şeyi göstermek istedim. E, G T A San Andreas Online'ın nasıl bir şey olduğunu. Arkadaşlar bu arada e, şöyle çok da güzel bir özellik var. Radyodan arkadaşlar, radyosu Türk radyosu. İzleyin mesela. Radyolar sıra sıra açayım. Trap F M. Tabi bazı e, şeyler, radyolar farklı bölgelere göre değişiyor. Çalmıyor. Kral F M. Unutulan. Arkadaşlar o değil de inşallah biz bu şarkılardan dolayı telif yemeyiz. Güzel bir şarkı bulalım da gidelim böyle yola çıkak. Hadi. Bu güzelmiş.
Hadi daha güzel bir şey. Metro. Böyle güzel bir şey yok mu ya? Arkadaşlar normalde güzel şarkılar var ama ne bileyim bu sefer ya sanki bu videoda yok. Allah Allah. Metroda. Arkadaşlar güzel bir şarkı bulamadım ya. Tekrar bir bakayım.
Şarkılarımızı armağan etmiş. Seda cezaevindeki Seyfi'ye armağan etmiş.
Abi radyo ya bildiğin.
Eşim Seda'yı bol selamlar
Radyo sevmem de böyle oynar şarkılar falan açıyor. Ya az önce bir şarkı vardı, bir kız söylüyordu. O nerede ya o kanal? Ya hadi ya. Neyse arkadaşlar, Kral F M kalsın.
diyorlar. Sizi dinlemekte olan ustam kaptanım Hamza Küçüktülü ve tüm kralcılara. Sultanbeyli'nden Kral üçüncü Ahmet, Sinop Boyabat, Kayaboğazı köyünden eniştesi Hamit Tufan ailesine. Marmaris'teki
Arkadaşlar adam gibi şarkı yok ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bazı yerlere böyle şey de koy-, konulmuş yani onu söyleyeyim. Hadi lan, Talk Life yapamadım. Bir dakika. Nerede bu? Ha, tamir edelim arabayı. Arkadaşlar farklı şeylere de gidebiliriz. Böyle e, ne olmuş filan oralarda. Böyle farklılık var mı? Tabi biraz araba süreyim. Hadi la, az önce Türk sanatçı falan duydum galiba. Araba aşırı derecede kayıyor, onu söyleyeyim. Bakın arkadaşlar normalde bu yolda var ya. Ha bu yol değil. Arkadaşlar bir dakika size göstereyim. Şuradaki köprüyü görüyorsunuz, <laughs> görüyorsunuz değil mi? Normalde arkadaşlar oyunun hiçbir görevini yapmadığınız zaman böyle oyuna başladığınızda orada engeller oluyor. Bakalım G T A'da var mı yani M T A'da? Yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün engeller kalkmış. Biz bu şehre direkt girelim.
Şehirden şehire de radyolar değişiyor burada. Onu söyleyeyim. Hadi la. Ya şu an kendim var ya gerçek hayatta Audi R sekiz sürüyormuş gibi hissediyorum ha bu arada, onu söyleyeyim. Arabanın içi nasıl la? Arkadaşlar ben fazla ee, şey müzik falan dinlemeyeyim. Şimdi telif falan yerim diyorum. Ondan dolayı. Gerçi yesem de çoktan yemişimdir ama. Şimdi bakacağım. Şu ha tam radyoyu kapattık. Ee, tamir. Şehrin içine bir girelim. Arkadaşlar bakın arabadan araya ses de değişiyor. Motor sesi. Ben de daha yeni fark ettim. Baksana arkadaşlar, bilgi beş saniye içinde harita değişecek diyor. Neden olduğunu bilmiyorum ama. Tamir. Neyse arkadaşlar, videoyu o kadar uzun tutmak da istemiyorum. Direkt şehre gireceğim. Yani arkadaşlar çoğunlukla böyle siz de oyuna girdiğiniz zaman böyle şehir biraz değişmiş gibi olacak. Bu arada arkadaşlar şimdi yorumlarda ee, sorarsanız eğer bu oyunu nasıl yükleyeceğiz filan. YouTube'da zaten e, nasıl yüklenir videoları var. Ama ben de size buradan kısaca bir anlatayım. E, arkadaşlar öncelikle kesinlikle bir G T A San Andreas'ınız olacak. Böyle içinde mod olmayan böyle düzgün bir G T A San Andreas'ınız olacak. Arkadaşlar ben M T A'yı nereden indireceğinizin linkini aşağıya vereceğim. Oradan gidip M T A'yı indireceksiniz ve G T A San Andreas'ınızın üzerine kuracaksınız. Ee, şimdi diyeceksiniz ki bizim G T A'ya bir şey olur mu filan. Sizin G T A'nıza gram bir şey olmayacak. Eğer e, kafanızda bu soru oluşmuşsa bir şey olmayacak. Mesela arkadaşlar e, masa üstünüzde M T A San Andreas'ın kendi logosu gelecek. Ne oldu lan arabaya? Arkadaşlar arabam, arabam nerede? Bir şey oldu arabama. Da neyse arkadaşlar işte e, ben size oradan veririm. Siz e, kendi oyununuza girersiniz. Bakarsınız yani güzel. Oyun bayağı güzel. Sevdim ben. E, arkadaşlar isterseniz gelin bir kere C J'ye giydirebileceğimiz kıyafetleri de size göstereyim. Ne diyor? F bir kısmındaki siteleri açıp kapatabilirsiniz. Duyuru. He, polis yazılımı kapayım mı? Kapadım. Bu ne ya? Arkadaşlar F bire giremiyorum ben şu an.
Arkadaşlar şu an anlayamadım. Galiba ben buraya geldiğim zaman her şey kapanıyor. Ya da ben öyle düşünüyorum. Bir çıkalım biz şu kare yerden, böyle sönüp kapanıyor. Çıkalım. Lan oğlum o değil de bu kare büyüyor mu? Bana mı öyle geliyor? Çıktım hala. Heh, çıktım çıktım. Tamam. Şimdi girelim. Heh tamam. Arkadaşlar ben oraya girdiğim için arabam gitmiş ya. Neyse. Ee, ölümsüzlüğü kapattım. Karakterler var. Erkek skin. Hadi. Arkadaşlar karakter de değiştirebiliyorsunuz. Böyle karakterler bayağı bayağı güzel karakterler var. Onlar değil abi, o değil. Şaka mı sahte, gel elini öpeyim. <laughs> Arkadaşlar bizim ee, şey sahte hocamız burada. Hocam verin de elinizi öpeyim. Arkadaşlar hoca ya, bildiğin hoca. Recep Tayyip Erdoğan değil mi ya? R T Baba selamlar. Ee, sonra bu var. Bu kim? Aa, jandarma galiba arkadaşlar ya da özel polis. Zengin tipli yaşlılar. Aa, aa bu şey değil mi ya? Michael değil mi bu? O değil de sadece erkek var galiba. Bir dakika, belki kadın da vardır ya. Ha bu da bizim zaten Carl Johansson C J. Erkek skinleri. Bakın arkadaşlar erkek skinleri diyor. Belki kadın skinleri falan vardır. Bilmiyorum var mı bilmiyorum ama olması gerekiyor. Bakın. Yo arkadaşlar sadece erkek varmış. Onu söyleyeyim. Ee, sonra arkadaşlar bunu bunu gördük. İntihar edince intihar en son basım çünkü ölebilir. Animasyonlar. Airport. Bu ne lan? Ne yapıyor bu? Dur dur. Ha arkadaşlar burada böyle hareket filan ettiriyorsunuz. Hadi. Silah, silah filan. Tamam bunu da durdur. Başka ne var? Başlat. Ha önce içine giriyoruz. Başlat. Lan ne oluyor lan C J? Dur, makineliye döndüm, bir dakika dur. Makineliye döndü arkadaşlar C J. Tamam, animasyonları da gördük. Temel eşyalar. P U B G tavası. Hadi lan. Lan P U B G tavası dediği şeye bakın arkadaşlar. Job. Lan oğlum bu nasıl job? Neyse. Job. Ee, temel eşyalar başka. Kamera. Çiçek. Bayrak. Hangi bayrak ama? Lan bayrak dediğine bak ya arkadaşlar. Polis jobu. Beyzbol sopası. Bayrak da arkadaşlar kürekmiş bu arada. Ee, tamam. Bu ne? Hey, yo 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 tamam, istekleri engelli. İstek. Ya neyse, kapat bunu. Karakterler. Karakterleri. C J kıyafet diyor. Torso. Arkadaşlar böyle kıyafet giydirebiliyoruz C J'ye. Bütün kıyafetler var ya.
Aa bak güzel kıyafetler de varmış ha. C J. Baksana takım giydiriyorum sana. Tamam. Ee, şey C J kıyafeti tekrar gir. Çıkar diyor. Of C J. Oğlum gene şeyliymişsin ha. Ha arkadaşlar bakın. Kel olan, kel olanımız. C J'yi full <laughs> C J'yi full utandırdım ya. C J kıyafeti tekrar giy. Les, Legas bu ne? C J ya böyle kal sen. Başka tamamen çıplak olmuyorsun zaten. Arkadaşlar şimdi yorumlarda demeyin tamamen çıplak edeceksin yani çıplaklık yok. Anne yürüyüş stili erkek. Er, ha galiba kendimiz yürüyoruz. Lan oğlum bu ne? C J nasıl koşuyor lan? Bir dakika. Kullan. Ee hani bir şey olmuyor. Pek bir değişiklik görmüyorum ben. Arkadaşlar siz bir değişiklik görüyor musunuz? Ben fazla görmüyorum. He tamam tamam anladım. Pro diyor. Pro. Oğlum hala kadın bu. Kullan. Jok filan. Tipe bak Allah'ım ya. Tipe bak. Neyse arkadaşlar e, neon filan var. Arkadaşlar bu neonu da belki biliyorsunuzdur. Böyle bir araba aldığınızda neon filan alıyorsunuz. Neyse ben bir araba alayım mesela. Bugatti filan. Bir Tofaş alayım önce. Bir Tofaş hiç almadım. Tofaş Doğan. Boya. Tamam. Far rengi filan. Renk dört, renk iki, renk bir. Bir arkadaşlar neon'u da size göstereyim. Neon. Ha tekrar neon'a gir. Mesela açık mavi değil de sarı, sarı neon. Neon'u kaldır. Sarı, sarıyı tak. Ha arkadaşlar gördünüz mü? Bu da böyle. Tofaşımızla evimize gidiyoruz. Arkadaşlar video buraya kadardı. Sevdiyseniz arkadaşlar ee, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ee, böyleydi yani arkadaşlar. Size linkini de koyacağım zaten videonun altına. Diğer videoya kadar arkadaşlar hepinize görüşürüz diyorum. Sağlıklı kalın. Görüşürüz.